Kalmasın burada.
Arabanın otobüsün içine giriyordu ya. Ya o kadar şey hızlıydı yani. O karşıdan gelen ya da çok
Kayarak mı geldi? Kaymıştır o.
Aniden mi kırdı arabanın, otobüsün?
Aniden çıktı önümüze, aniden. Bizim şoför Allah'tan refleksi çok kuvvetliydi. Bizi kurtardı. Allah razı olsun. Önce Allah sonra o. Yani biz de devrilebilirdik. Baksana tam kenarda durmuş.
Şuraya alırım.